Bugün hostech Fuarı'nda Tim Başkan Vekili Çetin Tecdelioğlu ile birlikteyiz. Başkanım, yine çok önemli bir fuardayız. Endüstriyel mutfak sektörü bu fuarda buluştu. Siz neler söylemek istersiniz?
Evet, bu fuarımız gerçekten çok önemli ve dünyadan alıcılarla buluşacağımız Türkiye İhracatçılar Meclisi olarak da bizim de desteklediğimiz Ticaret Bakanlığımızın himayesinde yaklaşık doksan üç tane ülkeden yüzlerce alıcının geldiği, aynı anda B iki B'nin yapıldığı ve V I P alım heyetlerinin oluşturulduğu bir fuar. Bu fuar şu an kırk bin metrekare kapalı alanda altı yüzden fazla firmanın katıldığı çok renkli ve hareketli geçiyor şu anda. Bugün ilk günü, ilk gün olmasına rağmen standlar gayet kalabalık ve girişte kuyruğu hep beraber sizlerle beraber görüyoruz zaten. Sektörümüz için çok önemli. iki nokta dört milyar dolar gibi bir ihracat yapan bir sektörümüz bu. Bu sektörümüz dünyada enleri var. Özellikle Avrupa'da ilk beşinci, dünyada da yedinci sıradayız endüstriyel mutfak sektöründe. Bu sektörümüzün daha çok desteklenip dünyadaki pazar payını daha arttırmak için de böylesi uluslararası bir fuarda sizlerle buluşmuş olmaktan çok mutluyum. Fuarın başarılı geçeceğini ve tüm dünyayla, alıcılarıyla Türk üretici, yerli ve milli üreticilerimizin buluşacağı bir arena burası. Bizim için hayırlı olsun. Teşekkürler.